Cerrahi tedavilerde ne cerrah ne de bu cerrahiye gereksinim duyup istemeye istemeye ameliyat olan hasta olumsuz sonuçlarla karşılaşmak istemez. Bu her ikisinde üzücü bir durumdur. Ürolojik cerrahi diğer cerrahilerden farklı bir durumla, farklı bir özellik taşır. Birçok cerrahide organın çıkartılması, ortadan kaldırılması, vücuttan uzaklaştırılması söz konusudur. Oysa ürolojik cerrahide organ çıkartılmakla birlikte içinden idrar akan, idrar biriken organlar olduğu için vücut dışına, vücut içinde sistem dışına, üriner sistemin dışına idrar sızmaması gerekir. İdrar kimyasal bir asittir. Değdiği yerleri yakar. Dolayısıyla vücut içerisinde eğer idrar sızıntısı olursa bu bizi ve hastayı üzer, olumsuz gelişmelere yol açar. Bu tür komplikasyonların gelişmemesi için hem cerrahi enstrümantasyon hem de cerrahın bizatihi kişisel deneyimi büyük önem taşımaktadır. Maalesef bir konuda daha bilgi vermek isterim ki herhangi bir şekilde bir komplikasyon ortaya çıkartıldığında bunun düzeltilme çabası ilk baştaki cerrahi girişimden daha zor ve daha zahmetli olabilir. O nedenle ilk cerrahiyi komplikasyonsuz, tertemiz, hastalığı süratle sağlığına kavuşturacak şekilde ama temel prensiplerden taviz vermeden yapmak gerekir. Bunun da önemli yollarından bir tanesi kaliteli, iyi enstrümantasyon ve cerrahın konuda ciddi deneyimidir.